O bizim apartmanımızda değil mi? Geçmiş zaman eklerini yerinde kullandın. Fırını açık mı bıraktım acaba? Herkesin öldüğünü söyledi. Ah, bu harika değil mi? Bizim de öldüğümüzü düşünecekler. Ayrıca maceramıza dair tüm kanıtlar yandı diyelim. Bilemedim. <laughs> Sana her şeyin yolunda gideceğini söylemiştim. Bu bizi hala evsiz ve neredeyse beş parasız bırakıyor. Neyse ne, işler belli ki kesin yoluna girecek. Ben biraz uyuyacağım. İyi geceler. Biraz daha ayakta kalacağım. Belki gece yangınla ilgili daha fazla haber çıkar. Nasıl istersen.
O bizim apartmanımızdı, değil mi? Geçmiş zaman eklerini yerinde kullandın. Fırını açık mı bıraktım acaba? Herkesin öldüğünü söyledi. Ah, bu harika değil mi? Bizim de öldüğümüzü düşünecekler. Ayrıca maceralarımıza dair tüm kanıtlar yandı diyelim. Bilemedim. <laughs> Sana her şeyin yoluna gireceğini söylemiştim. Bu bizi hala evsiz ve neredeyse beş parasız bırakıyor. Neyse ne. İşler belli ki kesin yoluna girecek. Ben biraz uyuyacağım. İyi geceler. Biraz daha ayakta kalacağım. Belki gece yangınla ilgili daha fazla haber çıkar.
Sen nasıl istersen. Ayrıca maceralarımı bu bizi hala evsiz ve neredeyse beş parasız bırak. Bu bizi hala evsiz ve neredeyse beş parasız bırakmıyor.